Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Parkour oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle Rainbow Parkour oynuyoruz. Bakın. Bakın 3 bölüm gelir ya. 3 bölüm. Bakın. Ya arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız böyle like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi parkurumuza başlayalım. Arkadaşlar bunu bölümlü bölüm yapalım çünkü benim bu parkuru bitirmem bir saatim alır, o zaman başlayalım. Bu ne? Merhaba kardeşim. 3 Little Brothers. Konuşalım. Ne haber kardeşim? He play thanks for download. Map'i indirdiğin için teşekkür ederim diyor. Sonra hope you enjoy, thanks for one please our YouTube. YouTube kanalıma abone olmayı unutma diyor. İyi eğlenceler diyor. Sonra umarım beğenirsin diyor. Yaptığım oyunu umarım beğenirsin diyor. 200 level. Dur lan şimdi nasıl oğlum bu? 500 bölüm varmış arkadaşlar. 200 bölüm, 101'den 200'e kadar upgrade. 500 bölüm yani toplam arkadaşlar 500 bölüm Mega Rainbow. Bunlar kolay yani. Şöyle. Niye böyle arkadaşlar kolay? Öyle ilk başta kolay oluyor demek ki. Bu biraz harbiden kolay ya. Değil mi? Şimdi ilk başta bunlar tabii kolay olacak. Bunlar şimdi, ama şimdi gitgide zorlaşacak arkadaşlar. Bakın şimdi geldik işte parkurlu bölümümüze. Bunlar arkadaşlar kolay şeyler. Ama işte gitgide zorlanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben zıplayamadım, öldüm. Ben arkadaşlar zıplamaya çalışıyorum, zıplamıyor. Bak arkadaşlar bakmadan bak bak bak. Hop. Şöyle, tamam bak bak. Şöyle şöyle. Heh. Ben neyim arkadaşlar? Bak bak. Dur dur dur. Ya ama arkadaşlar ben zıplıyorum. Gerçekten zıplıyorum. Ne oldu lan? Dur. Dur. Dayı. Hacı dayı. Çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Çaktırmayın hacı dayı. Hacı dayıcığım benim. Hacı dayıcığım benim. Dur arkadaşlar kill çekelim. Oyunda bir hata oluştu. Adam tabi böyle bloklar 500 bin milyar tane adam blok koymuş ya. Bu ne ya? Oğlum adam 500 bölüm yapmış ya. Arkadaş inanabiliyor musunuz? 500 bölüm yapılıyor mu? Oğlum ne oluyor, çarpılıyor mu ya? Aha. Oh, Allah'ıma şükürlerim.
Arkadaşlar böyle böyle böyle. Arkadaşlar bunlar zaten kolay şeyler biliyorsunuz. Oğlum ben 500 bölüm. What the hell? Ya demin ne oldu? Aha sıçtık. Sıçtık. Ya oğlum ya dur. Lan dur dur. Bak. Hoppa. Uy ben. Hop hop. Şimdi son. Ya tam bir şey anlatacağım hava hareketi. Tamam abi. Şimdi tekli blok. Tekli. Zıplamıyor benim telefon. Benim telefon arkadaşlar biraz kapalı için. Benim telefon zıplasa trek. Trek. Oğlum daha demin bir şey şekilde geçiyorum da nasıl geçiyorum ben de bilmiyorum. Şöyle yapsak mesela işte senin kafanı seç. Hop hop ben ne oldu lan? Direkt. Ya ey benim grup, ay benim grup, hey benim. Aha bak ben böyle yaparım ne? Bakın. Hop ben neyim ya? Bak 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 bak. Hızlı bölümleri geçmek istiyorsanız tabii. Yine kastı. Arada sırada biz kendimiz yapacağız arkadaşlar ama onda bir sorun olmaz. Sis oldu lan, sis oldu arkadaşlar. Hop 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 hop. Bakın ya çok hızlı değil miyim? Lanet olsun benim. Çok proyum. Dıt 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 dıt. Oho lanet olsun çok proyum. Oğlum magma blok abi. Yani direkt hasar aldığım zaman GG easy baby, tamam da cozy baby. Bak bak. Baby shark baby shark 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 baby shark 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 baby shark shark. Hayır ya. Şöyle. Ona göre hesaplamam lazım. Şöyle. Aa. Şöyle. Şöyle. Yes. Arkadaşlar bekleyin geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar geri geldim. Şimdi tekrardan proluğuma. Tekrardan proluğuma. Proluğuma. Tamam. Ya bıktık mı? Bık.
Şöyle şöyle. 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 Aa. Şöyle. Hakikaten alırım ben seni ölürüm. Kardeşim hadi ya. Vallahi. Şimdi. Bas. Küt. Ya let's go. Oo. Oh shit. Hop. Hop. Buradan buraya atlandır ama şimdi beni kandıramaz. Kandıramazsın beni. Durduramazsın beni. Oha, o ne lan? He, diyorsun ki Yağız abi gel bana yardım et. Dur. Dur arkadaşlar, durun durun şimdi durun. Şimdi bak kendimizi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kendimizi çektik değil mi? Bir kendimizi Yağız abi gel diyorsunuz. Geldik. Ne oldu şimdi? Geldik. Ne oldu şimdi? Nane yedik tabii. Ne olacak oğlum? Oo, yemedik oğlum. Buradan buraya atlanır bu double jump'la. Double jump. Atlanır ama. Bak. Çaktırmayın şarjım. Böyle. Böyle hop. Ya. Bak. Atlanır bu arada. Oradan oradan atlanır ha. Atlanır. Atlanır. Bak abini izle. Ya ben ne dedim? Ya ben ne dedim şimdi? Ama ben daha iyi Minecraft'ı bilen yok yani bak. Var mı? Var tabii ama ben kadar. Yani bu yaşta bu çocuk yani benden daha iyi Minecraft'ı bilemez. Tabii siz belki bilirsiniz de ben bilmem yani orasını. Orasını ben bilemem. Bu ne oğlum? Oha. Oha. Oo. Ha, görünmez blok var diyorsun. Aa, en sevdiğim şey. Ya bunda o zaman mavi. Ya oğlum gidip maviye mi koyuyorsun ya? Dur bekle. Ha, burada. Oha oğlum, nasıl orada değil mi? Ama öyleydi. Değil ha, yeşilde. Çakallar sizi. Bence yeşilde mi? Ama da öyle. Tamam. Turuncu da. Ve GG. Bunu hiç düşünmemiş bu arada kardeşimiz. Ama düşünmesi yeter kardeşim. Yapması, hani emek vermesi yeter yani bize göre. Değil mi arkadaşlar? Bize göre emek vermesi güzel. Güzel. Hop hop. Hop hop. Güzel. Hop. Uy. Aa. Hop. Uy.
Bir kelimizi daha çekmek zorundayız. Kaçıncı ölüm acaba? Oğlum ben niye oğlum ben illa herkese. Oho, oturunca bir sıkıntı, bir problemlik var ama. Var dur. Arkadaşlar öğrendim. Hızlı hemen ölürseniz öyle bug'a giriyor. Hemen şimdi durdur. Şimdi ölürsem doğacağım. Hadi işte. Oğlum en sevmediğim şey. Vallahi en sevmediğim şey. Allah'ım. Oğlum en zor şey bu arada bu. Ay! Uf, bu da bu yapta geçilir. Geldim ben. Dur pardon abi, gaza geldim. Oğlum bu ne? Oğlum ne oldu lan az önce? Ha geçiyorum. Tamam. Hop. Hop. Ben. Şöyle. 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 Hu. Hop. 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 Ananı satayım. Hop. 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 Astur. Hop. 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 <laughs> Ya oğlum. Yani şöyle ben şimdi böyle. Oho. Hocam. Uf. Ben neyim ya böyle ya? Neyim ya? Bu mu? En kolay olabilme ihtimal ananı satayım. Ya oğlum. Şöyle arkadaşlar. Şu bak. Bak bak. Bak. 70 bölümde arkadaşlar burada bitiriyorum bölümü. Oğlum. Kil çekmekten bıktım dostum. 70. bölüm. O yapmaya geldi arkadaşlar. Ama o zaman sizin için hızlı yapmaya çalışacağım. Çalışmayacağım, çaktırmayın. Hop. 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 65'teyiz. Ananı satayım oğlum adam. Ama yapımcısı yani çok şey yapmış ya. Öyle yani. Biraz zor yapmış. Çaktırmayın. Ama oğlum zorlar bize işlemez. Oha. Hı. Hop. Şu. Şu.
Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar geldik. Şimdi 66 bu ne? Ne oluyor lan? Hop şöyle, şöyle. Hayır ya. Şöyle, şöyle. Şöyle. Hop. Hop. Hayır. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın arkadaşlar, ses geliyor olabilir. 70. bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar eğer umarım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Zaten burası da zormuş. Geçtim ama arkadaşlar şey yapmayacağım direkt. Gelene kadar diyecektim zaten. İşte arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakın gösteriyorum. Hoşçakalın. Ve bye bye.